Ferhat, şunun desenini bir açsana. Arkadaşlar herkese merhabalar. Hasbi Döner'den Harbi Dürüm Yeme yarışmasıyla ilk yarışmacımız Hüseyin Bey ile karşınızdayız. Evet, gördüğünüz gibi dürümler tamamen kendi isteklerinize göre hazırlanıp iste, hepsi bir anda, isterseniz hepsi sıcak sıcak gelecektir. Şimdi Hüseyin Bey hazır olduğunda başlayacak. Kendisine başarılar diliyoruz. Size de iyi yayınlar, iyi izlemeler diliyoruz. Buyurun. Süreniz başladı Hüseyin Bey. otuz dakika süresi var arkadaşlar arkadaşımızın. üç tane için başvurdu arkadaşımız. üç tane de otuz dakika, dört tane de kırk dakika ve beş tane de elli dakika veriyoruz. Arkadaşlar ayranını unutmuşlar. Ayran alalım arkadaşlar buraya. Evet, her dürümün yanına ayranını veriyoruz arkadaşlar. İçecekte sınır yoktur. Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşımız başladı ve üç tane için başvurmuştu kendisi. Kendisine başarılar diliyoruz. Evet, ayran da geldi Hüseyin Bey'in. Evet, şu an kendisi çok iyi gidiyor, bakalım. Bu tamamen kabiliyet işi arkadaşlar. Bu bir şans yarışması falan değil. Kendisine güvenen, midesine güvenen herkes katılabilir. Bunda herhangi bir sıkıntı yoktur. Evet, şu anda arkadaşımız gayet başarılı bir şekilde bir dakikası geçti hemen hemen ama kendisi gayet güzel yiyor ve çok başarılı. Yanında biber yemeyi de ihmal etmiyor tabii kendisi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu arada grubumuzu, canlı yayınımızı paylaşmayı unutmayalım gruplarınızda. Dediğimiz gibi isteyen herkes getirip, gelip katılabilir. Tek şartımız on sekiz yaşından büyük olması. on sekiz yaşından küçükler aileleriyle katılabilirler. Bir ön başvuru formumuz var. Bu formu doldurduktan sonra size bir randevu günü veriyoruz ve randevu verdiğimiz gün ve saatte gelip yarışabilirsiniz arkadaşlar. Yerimiz dört yolda. Ziraat Bankası Şubesi'nin hemen altındayız Hasbi Döner ismiyle. Tüm arkadaşları davet ediyoruz ve bekliyoruz. Kendisine güvenen herkes gelebilir. Evet, nasıl dürümün tadı, lezzeti iyi mi? Gördüğünüz gibi Yani içi bol diye lezzetsiz anlamına gelmesin. Hem lezzeti hem bolluğu bir arada veriyoruz. Evet arkadaşlar. Canlı yayınımızı paylaşmayı unutmayınız. Daha yeni ve ilk canlı yayın olduğu için henüz bir takipçimizin olmaması da tabii farklı bir olay. Ama dediğimiz gibi bu yarışmalarımız devam edecektir. Sürekli bir yarışmadır. Bir kişiyle kalmayacaktır. İkincisi gelsin mi? İkinci harbiyi alalım arkadaşlar. Evet, Hüseyin Bey sıcak sıcak istediği için ikinci harbisi hazırlanıyor şu anda. Birinciyi bitirmek üzere. Çok güzel bir süre. üç dakika otuz saniyesi geçti şu anda. Evet. üç dakika otuz saniyede bir taneyi hemen hemen bitirdi kendisi. Çok güzel gidiyor kendisi şu anda. Dediğimiz gibi canlı yayınımızı gruplarda paylaşmayı unutmayalım. Evet, verelim ikinciyi. Evet arkadaşlar, canlı yayınımız tabii haberleriniz oldukça daha çok paylaşacaksınız. Evet, bir tanesi bitti. Tam dört dakika on saniyede bir tanesini bitirdi Hüseyin arkadaşımız. Çok güzel. Çok güzel gidiyor şu anda kendisi. Evet Ali'cim merhaba. Gruplarda paylaşmayı unutmayalım canlı yayınımızı. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi kendisine güvenen herkes, ben yerim diyen herkes gelip katılabilir. Kendisi üç dürüm için, yani yüz T L'lik ödül için başvurdu. Şu an ikinci yiyor ve çok güzel bir zamanlamada dört dakika elli yedi saniye birinciyi bitirdi ve şu an ikincisini yiyor arkadaşımız. Evet. Gerçekten çok da başarılı. Bu hızla giderse arkadaşımız bizden ilk kazananımız, ilk yarışmacımız da ilk kazananımız olacak. Dediğimiz gibi bu imkansız bir yarışma değil arkadaşlar. Yiyilemeyecek bir şey değil. Zaten limitleri gayet aşağıda tuttuk. Yani gördüğünüz gibi şu an arkadaşımız ikinciyi yiyor ve beş dakikada, yani yarım saatlik bir sürenin sadece beş dakikasında ikincisini yemeye başladı arkadaşlar. Arkadaşlar canlı yayınımızı gruplarımıza paylaşalım lütfen.
Gördüğünüz gibi harbi dürüm yeme yarışmaları Nazilli'de Hasbi Döner'de başladı arkadaşlar. Şu anda Hüseyin arkadaşımızla beraberiz. Hüseyin arkadaşımız altıncı dakikası ve ikincisini yiyor şu anda. Çok güzel bir zamanlama ve çok güzel bir yeme. Rahat ol, daha süren çok. yirmi dört dakikan var. Çok rahat bir şekilde yiyebilirsin, emin ol buna. Şu an gayet iyisin, gayet başarılı. Evet, gördüğünüz gibi Hasbi Döner dört yolda Ziraat Bankası'nın hemen altındayız arkadaşlar. Harbi dürüm yeme yarışmalarımız başladı. Bugünkü ilk yarışmacımız Hüseyin Bey üç dürüm için başvurdu. yüz T L'lik ödül için şu an yarışıyor. altı dakika otuz saniyesi oldu ve şu an ikinci yiyor. Gerçekten çok başarılı. Dediğim gibi üç taneye yüz T L, dört taneye iki yüz T L ve beş taneye çeyrek altınımız var arkadaşlar. İsteyen herkes bu yarışmalara katılabilir. Yarışma başvuru formumuzu dolduruyorsunuz. Sizlere bir randevu tarihi ve saati veriyoruz. Bu tarih ve saatte gelip yarışıyorsunuz. Hüseyin arkadaşımızınki biraz gecikmeli oldu. Kendisi aslında dün yarışacaktı. İstenmeyen aksilikler oldu. O yüzden bugün aldık kendisini. Şu anda gayet de başarılı bir şekilde yedinci dakikası ve ikinciyi hemen hemen bitirmek üzere arkadaşlar. Harbi dürümlerimiz standart. İster yarışın, ister sadece bir tane yiyin. İçerisindeki her şey standart. Ortalama yüz yirmi yüz elli gram arası bir tavuk döner giriyor içerisine. Domates, soğan, yeşillik ve patates kendi özel sosumuzu lavaş ekmeğine yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hüseyin arkadaşımız şu anda çok güzel. Arkadaşlar canlı yayını bol bol paylaşalım. Gruplarımıza bol bol paylaşalım. Önümüzdeki günlerde canlı yayınımızı en çok paylaşan arkadaşlarımıza bir harbi dürüm menü hediyemiz olacak. Evet, yanlış duymadınız. En çok paylaşım yapan arkadaşımız harbi dürüm menü ücretsiz yiyecek burada. Yarışmacı ödülü kazandığı takdirde. Evet bakalım. İddiası üç tane Hüseyin Bey'in. Şu anda üç tane için yarışıyor bizimle ve gayet iyi gidiyor. sekiz dakikası oldu, ikinci bitmek üzere. Çok güzel bir süre, çok güzel bir zamanlama. Yani dinlene dinlene de yese bu yarışmayı alacak gibi duruyor arkadaş. Kendisine maşallah diyoruz. Tabii üç dört gündür yemek yemediğini iddia etti. Umarım doğru değildir çünkü... <laughs> Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Sabah kahvaltı yapıp öyle gelmiş.
Sabah kahvaltı yapmış, evet. Bize dün üç gün yemediğini söylemişti. Bugün artık dayanamamış, kahvaltı yapmış arkadaşlar. Evet, yirmi dakikası var, yanlış duymadınız. yirmi dakika ve çok rahat yiyebilecek bir şekilde şu anda. İkinci bitmek üzere. Üçüncüsünü isteyeceğiz birazdan. Kendisi sıcak sıcak istediği için bekletiyoruz şu anda. <clears throat> Hepsini bir anda isterseniz bir anda da verebiliriz. Bizim için herhangi bir sıkıntı yok. Dediğimiz gibi biz insanlar kazansın istiyoruz. Evet arkadaşlar. Şu an on dakikası dolmak üzere ve ikinciyi gerçekten bitirmek üzere. Çok güzel bir zamanlama, çok güzel bir yiyişi var. Yani evet, herkes gelip ben yiyebilirim diyor. Fakat birinciyi yedikten sonra pes edenler de oluyor. Ama Hüseyin arkadaşımız gerçekten iddialı olduğu gibi yiyebiliyor şu anda. Sorularınız varsa canlı yayından sorabilirsiniz. Bunun için sizlere yardımcı oluruz. Evet, kendisi yanında biber de yiyor tabii. Evet arkadaşlar, iletişim numaramızı tekrar yazdım ben sizlere. Bizimle iletişime geçerek randevu talep edebilirsiniz. İş yerimize gelerek formumuzu doldurup randevunuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda çok güzel gerçekten. on dakika hemen hemen bitmek üzere ve kendisi şu anda ikinciyi bitirdi. Üçüncüyü istiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü harbiyi alalım. Evet, kendisine şu an üçüncüsü gelecek ve eğer onu da bitirirse kendisi yüz T L ödülün sahibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üye olduğumuz gruplarda bol bol paylaşalım arkadaşlar. Yayını bol bol paylaşalım. Evet, çok güzel. Kendisi çok iyi gidiyor şu anda. Kendisini tebrik ediyoruz gerçekten. Harika şu an. Hiç bozmazsa on beş dakikaya bu iş biter arkadaşlar. on beş dakikaya bu iş biter. Hadi bakalım. Evet, arkadaşımız çok iyi ve üçüncü harbisi geldi. Arkadaşımızın üçüncü harbisi geldi. Kendisine başarılar diliyoruz. Çok güzel gidiyor şu anda. Gruplarımızda bol bol paylaşalım arkadaşlar bunu.
Çok iyi gidiyor şu anda. Ve bir tıkanma da görmüyorum ben.
Kola alabilir miyim bir tane?
Bir kola alalım arkadaşlar.
İki yudum çekeyim öyle.
Evet arkadaşlar. Şu an Hüseyin Bey'in üçüncüsü geldi. Arkadaşımız üçüncüyü yiyecek. Evet. Dürümlerimizin yanında ayranlar bizden. Bir su veriyoruz, yanında bir kola veriyoruz. Yani içecek konusunda da bir sıkıntınız olmasın. Kuru kuru boğazınıza bırakmıyoruz bunu biz arkadaşlar. Şu an on ikinci dakikası bitmek üzere ve üçüncüye başlayacak. Çok iyi bir zamanı var, çok iyi bir süresi var. Ve gerçekten
Arkadaşlar güvenen gelsin, beşinci bile yenir.
bakın duydunuz. Evet, beşinci bile yiyilebilir diyor arkadaş. Yani korkacak bir şey yok. Herhangi bir hile hurda yok içinde. Gördüğünüz gibi tamamen şeffaf bir şekilde. İsterseniz dürümleriniz yapılırken izleyebilirsiniz. Bizim için hiçbir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Hüseyin arkadaşımız şu an beşinciye başvurmadığı için pişman. Çeyrek altını kaybettiği için. Ama ne yazık ki kazansa da kaybetse de sadece bir kere katılabiliyor. Biz bu yüzü bir daha unutmayız. Çünkü sonuçta bir yüzde bizden alacak. <laughs> Gördüğünüz gibi kendisi şu an gayet iyi gidiyor. on üç dakikası bitmek üzere ve üçüncüye başladı. Çok iyi bir süresi var. Süreden yana şu an hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşımız şu an üçüncüyü yiyor. Tekrar söylüyorum, yerimiz dört yolda Ziraat Bankası şubesinin altında arkadaşlar. Hasbi Döner. Şu anki yarışmamız harbi dürüm yeme yarışması. üç taneye yüz lira, dört taneye iki yüz lira ve beş taneye çeyrek altın veriyoruz. Şu anki yarışmacı arkadaşımız Hüseyin şu an üçüncüsünü yiyor arkadaşlar. Üçüncüsünü yiyor ve tam on dört dakikası oldu. Çok güzel bir zamanlama, çok güzel bir süre. Gerçekten kendisini tebrik ediyoruz. Biz dürümümüze güveniyorduk. Hüseyin demek ki kendine daha çok güveniyormuş ve gerçekten şu an çok başarılı bir şekilde üçüncüyü bitirmek üzere arkadaşlar. Acele etme, daha on beş dakikan var, sen bilirsin. Nasıl rahat ediyorsan o şekilde. Evet gördüğünüz arkadaşlar, gruplarda paylaşmayı unutmayalım. Canlı videomuzu gruplarda paylaşmayı unutmayalım. En çok paylaşan arkadaşımız gün sonunda eğer rekor kırılırsa bir harbi dürüm menü ücretsiz olarak yiyecektir bizden. Bu da bilginiz olsun arkadaşlar. En çok paylaşan yapan arkadaşımız.
Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde yiyebiliyor arkadaşım. on beş dakikası bitti ve on beş dakikada üçüncüyü yarıladı ve bu saatten sonra çok rahat bir şekilde artık yiyebilir, emin olun buna. Gördüğünüz gibi gayet başarılı gidiyor şu anda Hüseyin arkadaşımız. Peçete alalım arkadaşlar. Peçete alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk canlı yayınımız, söyledi, daha önce de söylediğim gibi bir takım aksaklıklar illaki olacaktır. Evet, çok güzel. on altıncı dakikaya girdik ve şu an üçüncüsü bitmek üzere arkadaşlar. Şöyle süreyi de göstereyim sizlere. on altıncı dakikaya girdik. Arkadaşımız şu an üçüncüyü bitirmek üzere. Çok güzel. Kendisi zaten üç tane için başvurmuştu. beşe niye başvurmadım diye şu an pişman. Çeyrek altını kaçırdığı için. Kendisi yüz T L'ye yetinecek. Olsun.
Ön ayak olmuş olduk ya.
Evet, dediği gibi sizlere bir cesaret olur en azından. Demek ki yiyilebiliyormuş dersiniz. Buyurun gelin. Yerimiz dört yolda Ziraat Bankası şubesinin hemen altındayız. Evet, şu an on dört dakikası kaldı ve çok güzel bir şekilde arkadaşımız üçüncüyü bitirmek üzere. Birazdan bizden ödülünü alacak. Çok güzel şu anda. Nefes almadı desek yeridir arkadaşlar. on yedinci dakika gerçekten çok iyi bir süre, bir zamanlama. Nefes aldığı aralarda su içiyor arkadaşlar. Yemeği bırakıp. Gördüğünüz gibi. Kendisi şu an çok başarılı bir şekilde. Çok az kaldı. Evet, on yedi dakika. Çok rahatlıkla yer bunu artık. Kendisi bir ödül sahibi diyebiliriz arkadaşlar. İlk yarışmacı ve ilk ödülümüz. Kendine güvenen buyursun gelsin arkadaşlar. Yolun başında ödülleri dağıtmaya başladık. Sonumuz hayır olsun arkadaşlar. Evet. Ama dediğim gibi kendisi de bunu söyledi. beşe başvurmadığı için şu anda pişman arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde. Çünkü on sekizinci dakikası ve üçüncü bitmek üzere.
Ve bunu yavaş yiyor yani.
Evet ve yavaş yiyor. beşte elli dakika veriyoruz ve çeyrek altın veriyoruz arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde yapılabilecek bir yarışma.
Evet, ayranlarını da bitirmesi gerekiyor.
Harbi mi?
Harbi. Yediğin harbi menü Hüseyin'cim. Tabii evet arkadaşlar, üç dürüm ve üç ayranınızı tamamıyla bitirmeniz gerekiyor. Diğer türlü istediğiniz içecekleri kendiniz ekstradan içebilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi menü halinde harbi dürüm ayran olduğu için üç dürüm ve üç ayranı da bitirmeniz gerekiyor. Kendisi şu an on dokuzuncu dakikaya girmek üzere ve dürümü bitti bitecek arkadaşlar. İki ayranını da bitirdiği zaman arkadaşımız ödül sahibi oluyor. Kendisi şu an çok güzel gidiyor arkadaşlar. yirminci dakikaya girmek üzereyiz. on dakikası var, inanın önünde hiçbir şey kalmadı diyebiliriz yani. Bizim harbi dürümlerden eser kalmadı diyebiliriz arkadaşlar. Zamanım var. Çok rahat bir şekilde bitirebilirsin. Ayranlarını da bir yandan iç. Evet arkadaşlar, grup videolarında paylaşmayı unutmayalım videomuzu. Üye olduğumuz gruplarda paylaşalım. En çok paylaşım yapan arkadaşımıza gün sonunda harbi dürüm menü ücretsiz bir şekilde yeme hakkı kazanacaktır. Şu an arkadaşımız üçüncüyü bitirmek üzere. Ve kendisi gayet başarılı bir şekilde devam ediyor. Tek pişmanlığı beşe başvurmamış olması. Çekinerek girdi ama gördüğünüz gibi o kadar da zor bir yarışma değilmiş. Çok rahatlıkla yiyilebilir. Şu an kendisinin hala on dakikası var ve üçüncü harbi dürüm bitmek üzere arkadaşlar. on dakikası var ve üçüncü harbi dürüm bitmek üzere.
Sen yaparsın ya. Gözüm tutamazsın abi. Burasına kaynamış.
Katılmak isteyen arkadaşlarımız telefon numaramızdan veya iş yerimize gelerek formu doldurup randevu alabilirler arkadaşlar. Yerimiz dört yolda Ziraat Şubesi'nin hemen altında Hasbi Döner arkadaşlar. Bozdoğan yolu üzerinde. Kampüse doğru giderken solda, kampüsten gelirken sağ taraftayız arkadaşlar. Hasbi Döner. Evet, kendisinin dokuz dakikası var ve inanın hiçbir şey kalmadı hemen hemen masada. Gördüğünüz gibi. Kendisi çok başarılı bir yarışmacı.
Oğlum ayran iç ayran.
İyi misin? Bir sıkıntı yok. Gayet iyi gidiyor şu anda. Süreden yana da bir sıkıntısı yok arkadaşımızın şu an. Gayet başarılı.
Bitecek ya.
Çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi sadece elindeki kaldı arkadaşlar. Bir şey kalmadı yani. Bu kadar rahat bir yarışma. Sınırlarınızı zorlamanıza gerek yok. Normalde ben yemek yemeyi severim diyen her insanın yiyebileceği şekilde. Ve gördüğünüz gibi ilk yarışmacıda bu başarıyı elde ettiysek gerisini siz düşünün. İnanın özel seçmedik. Kendisi geldi, başvurdu ve davet etti. Kendisini ilk başvuru yaptığı zaman tanıdık. Yemek yemesini bilmiyoruz. Ve ilk defa bizim harbi dürümü denedi. Tabi gelip deneyip de daha sonra yarışmak isteyen arkadaşlarımız da oluyor. Canları sağ olsun. Ama Hüseyin arkadaşımız hiç denemedi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi son lokmalarını yemek üzere. Hepsini çiğneyip bitirdikten sonra ayranlarını bitirdi mi arkadaşımız ödülün sahibi oluyor arkadaşlar. Şu an ödüle doğru gidiyor kendisi. Rekortmenler bekliyoruz. Bizim şu an üst sınırımız beş. Üstüne çıkan arkadaşlara yarım altın olacak. Onu daha yazmadık ama rekortmenleri bekliyoruz arkadaşlar. Rekortmenlere daha büyük ödüllerimiz olacak ilerleyen zamanlarda.
Araba yok. İyice
Kendisinin şu an çok fazla bir şey kalmadı gördüğünüz gibi. yirmi üç dakikası bitti ve önünde hiç, neredeyse hiç kalmadı diyebiliriz arkadaşlar. Son bir ayran ve bir lokması var. Çok rahat bir şekilde bunu yiyebilir. Buna eminiz. Yapacak inşallah.
Buraya kusur.
Gayet iyisin. Şu an hiçbir şeyin yok maşallah.
Ayranlar sıkıntı yaratacak gibi duruyorlar.
Aslında kola şişirdi seni. Ayran biraz da.
Üç yudum çektim koladan ya. Onu da rahatlamak için asitli olduğu için.
İşte.
Açta zaten. Beş dakika kaldı.
Şunu bitireyim de ayranları bir şekilde içerim.
Tabi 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 rahat bir şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üçüncü bitiyor. Evet, ilk yarışmacımız ve ilk ödülümüz Hüseyin kardeşimize gidecek gördüğünüz gibi. Bu imkansız bir yarışma değil arkadaşlar. Kendine güvenen herkes katılabilir.
Oğlum
Evet, daha beş buçuk dakikası var arkadaşımızın. Çok rahat bir zamanlaması var. Çok rahat bir şekilde yiyebilir gördüğünüz gibi. Gayet başarılı gidiyor şu anda. Önünde hemen hemen hiçbir şey kalmadı. Elindeki son lokması arkadaşlar. Bunu da yedi mi arkadaşımız ödülün sahibi oluyor. Çok harika bir iş çıkardı kendisi. Gerçekten kendisini tebrik ediyoruz. Şu anda çok hiç kendini sıkma kardeşim. beş dakikan var. beş dakikada sen onu çok rahat yersin. Sanki sekiz dakikada iki dürüm yemişsin. beş dakikada onu çok rahat bir şekilde yersin. Evet, gördüğünüz gibi gayet iyi gidiyor kendisi. Şu an blöf yapıyor beşe alalım diye. Ama yemiyoruz tabii. Biliyoruz ki gelirse beşi de yer arkadaşlar. Ve evet, dürümü bitti. Şu anda Hüseyin arkadaşımızın dürümü bitti. Kendisi önündeki ayranları da bitirdikten sonra yüz T L'lik ödülün sahibi oluyor arkadaşlar. Kendisini gerçekten tebrik ediyoruz. Çok güzel, çok başarılı bir yarışmacı. Süresi zaten fazlasıyla var şu anda, görüyorsunuz. dört dakikası var daha. dört dakikada da bir ayran, yani iki dakikada bir dürüm yemiş arkadaşımız. dört dakikada bir ayranı çok rahat içer yani.
Şöyle.
Sorun değil, onlar da yardımcı olur sana, ayranlarını bitirmeye çalış. Dediğimiz gibi arkadaşlar üç dürüm üç ayranı kesinlikle bitirmeniz gerekiyor. Gerisi size kalmış. Ne içmek isterseniz siz bilirsiniz arkadaşlar. Ama üç dürüm üç ayran yarışma şartlarına göre bitirmeniz gerekiyor. Ve ilk başarılı yarışmacımız da gördüğünüz gibi Hüseyin Bey dürümlerini bitirdi şu anda. üç buçuk dakikada da iki tane ayran içecek ve ondan sonra ödülün sahibi olacak arkadaşlar. Aslında biraz yarışma kurallarını sonradan hatırladı. Ayranları bitirmesi gerektiğini. Ayranlara sonradan başlamamış olsaydı koordine bir şekilde bitirebilirdi. Evet, çok rahat bir şekilde üç dakika içinde çok başarılı bir yarışma çıkardı. Kendisini tebrik ediyoruz öncelikle. Evet ve geliyor arkadaşlar. İlk kazanan geliyor. Hasbi Döner'de Harbi Dürüm Yeme yarışmasının ilk kazananı Hüseyin Bey şu anda son ayranını içiyor. Gerçekten çok başarılı. Gerçekten çok iyi yarıştı. Dediğim gibi iki dürümü sadece sekiz dakikada yedi. Ondan sonra sırf süresini doldurmak için yavaş yavaş yedi arkadaşlar. En büyük pişmanlığı beşe başvurmamak.
Aynen öyle. Keşke beşte deneseydik şansımızı ya.
Evet, duyuyorsunuz yani.
Memleket Manisa'ydı yanılmıyorsam, doğru mu?
Aynen. Memleket Manisa.
Burada öğrenciyiz.
Aynen öğrenciyiz.
Evet, görmüş reklamımızı, merak etmiş, gelmiş, iyi ki de gelmiş. Kendisini tebrik ediyoruz ve arkadaşlar şu anda Hüseyin arkadaşımız yüz T L ödülünü kazandı. Birazdan ödülü kendisine takdim edeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyoruz.